Usta Tamirci kanalına herkese hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Rodaj nasıl yapılmalı, nelere dikkat etmeliyiz ve nasıl yapmalıyız onlardan bahsedeceğim. Şimdi bazı videolarımda benim arkadaşlarım yazmış yorumlarda. Ben de bunun videosunu çekmek istedim. Şimdi rodaj nedir? Şimdi motorun sıfır aldığınız zaman motorun silindir, piston veya şanzıman işte içindeki dişlerin alışma sürecidir. Eğer bu dişleri düzgün bir şekilde alıştırılmazsa motor ileriki zamanlarda sıkıntı yaratacaktır. Mesela 10.000, 15.000 kilometre veya 20.000 kilometreden sonra şanzımanla alakalı veya krankla alakalı, pistonla alakalı sıkıntı yaşayacaktır. Veya başka diğer mekanik aksamlarla alakalı. Dediğim gibi rodajda şimdi nelere dikkat etmeliyiz onları söylüyorum. İlk 500 kilometre iki kişi binmemeniz lazım arkadaşlar. 500 kilometre boyunca iki kişi rahat rahat gitmesi lazım yani. Dediğim gibi tek kişiyle binmeniz lazım. 500 kilometre boyunca 7000 deviri geçmemeniz lazım. Maksimum 7000. Sonrasında 500 kilometreyi geçtiğiniz zaman 500 kilometre geçti, servise verdiniz. Motorun yağı değişti. Motorun yağı değiştikten sonra 9000, 10.000 o aralar artık gezebilirsiniz. İşte 8000, 9000 o aralar. Yine 9000'i geçmemeye dikkat edin. Bir 500 daha yani 1000 kilometreye kadar 9000'i geçmemeye devam edin. 9000'i geçtikten sonra 1000 kilometreden sonra tekrar bir yağ değişimi olacak veya 1500 kilometreden sonra. İkinci yağ değişiminden sonra artık istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani iki kişiyle de kullanabilirsiniz. Motoru fazla boğmamaya çalışın. Rampalarda boğuluyorsa hemen vitesi düşürün. Sakince, yavaşça. Dediğim gibi fazla aşırı yüklenmemeye gerek yok. Yani fazla aşırı derece gaza fazla basmayın, abanmayın. İşte bu motor gidiyor, o bayağı bir gidiyor, işte havalara girmeyin. Yani benim motorum çok hızlı gidiyor veyahut da arkadaşınızla motorla yarışmayın arkadaşlar. Yarışırsanız işte silindir piston gider ileriki zamanlarda 8000 10.000 kilometreden sonra. Motorunuz düzgün rodaj olmadığı için ileriki zamanlarda çekiş düşüklüğü yapar. Sübap sıkar. Şanzıman arızalı olabilir ileriki zamanlarda, ileriye dönük arızalarda. Böyle bir arızalar denk gelebilir. İşte motorun teklemesi dolayı olabilir. Sübaplardan dolayı. Sonrasında motoru fazla boğmamaya çalışın. İşte rahat rahat gitsin mesela birinci viteste 7000 devire kadar bas. Sonra at vitesi veya 5000 devire kadar bas. Sonra at vitesi. Sonra 2'ye at. 2'de sonra işte yine 5000, 6000, 7000 deviri maksimum geçsin, sonra tekrar at. Yani sabit bir gazla gitmemeye özen gösterin. Sabit gazla giderseniz iyi olmaz. Hani sürekli bir boğulma şeyi olur. Motorda bir bıkkınlık yaratır yani. Sağır olmasına neden olur motorun. Ara ara böyle vites değiştirin. Hani bütün vitesleri gezin sıralı sırasıyla. Sabit bir gazla gitmemeye devam edin yani. Söylediğim gibi. Şimdi rodaj yapacağız. Şimdi kilometreye bakmaya gerek yok. Bu şimdi başka bir ibre. Başka bir gösterge taktım ben buna. Normalde motorumuz 6000 kilometrede. Balata değişecek. İleriki zamanlarda videosunu çekeceğim.
Bu arada kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Rodaj videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Normalde rolanti 1500 ile 2000 arası, motor ısındığı zaman 2000 devire çıkıyor. Motor şu anda zaten ısındı, yani sıcak. Şimdi 2000 devirde filan maksimum. Şimdi başlıyoruz. Şimdi dediğim gibi sürekli vites değiştirebilirsiniz. Biri attık. Gösterge biraz bozuk. Biraz idare edin. 7000 devire kadar gel. Hemen atın arkadaşlar vitesi. Tekrardan 2'ye atınız. Tekrardan atın 3'e. Biraz basın. Sonra 4'e atın. Bu şekilde arkadaşlar. 4'e atın. Tekrar 5'e atın. Buradan biraz yavaşlayın. Biraz burası tabi bozuk yol. Yani bu şekilde bak. Şu an motor boğuluyor zaten bak. Motor düşürmek istiyor vitesi. Hemen düşürün arkadaşlar 2'ye. 2'ye düşürün hemen. Tekrardan basın. Böyle bak bu şekilde. İkinci vitesteyken 7000 devir görün. Tekrar atın. Tekrar 3'teyken 4'e atın. Yani 4000 deviri tahminen birinci, ikinci viteste 4000 devirden 5000 devirden sonra atın. Diğer dördüncü ve beşinci vitesi 7000 devirden sonra atarsanız daha iyi toparlanıyor arkadaşlar. Mesela 4'te gidiyoruz şu anda. 7000 devire gelince hemen 5'e atın arkadaşlar. Hiç gecikmeyen. Eğer uzun yol falan gidecekseniz size şöyle bir tavsiyede bulunayım. Ara ara gazlayın. 7000 devire çıkın. Mesela şöyle yapın. Uzun uzun yol gideceksiniz. Hemen burada 4'e alın. Bilerek bilerek 4'e alın mesela arkadaşlar. Bilerek 4'e alın. Böyle ara ara basabilirsiniz ama çok da basmayın. Böyle ara ara basın arkadaşlar bak. Gaza bastım, abandım. 7000 deviri anlık geçtik. Sonradan tekrar gazı bırakın veyahut da sabit gazla gidin. Bak. Ara ara basın arkadaşlar motor açılması için. Hemen gaza basın. Sonrasında biraz bırakın veya şöyle yapın. Biraz basın gaza. Sonra da hafiften bırakın gazı. Ara ara böyle bu şekilde ara ara bu şekilde gaza bastığınız zaman motorunuz biraz daha açılacaktır. Şimdi hafif rampa aşağı ineceğiz. Buralarda yokuş aşağı inerken 4 veya 5. viteste almanız lazım. 4 veya 5. Yani 2 ile ineyim, 1 ile ineyim yokuş aşağı olmaz arkadaşlar. Piston silindiri gider. Ben size söyleyeyim. Dediğim gibi ara ara her vitesleri deneyin. Her vitesleri deneyin böyle bu şekilde.
5. vites. Hiç gaza basmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi hiç gaza basmaya gerek yok. Kendisi gidiyor. Bu şekilde. Şuradan bir yerden dönelim. Bazıları diyor abi nasıl duracağız? Nasıl yapacağız bu işi? Şimdi arkadaşlar normalde vitesteyken size göstereyim durmayı. Zaten şu anda boşta. Önle arka freni hafif bastığınız zaman duruyor. Şimdi nasıl duracağız diyen arkadaşlar varsa şöyle duracağız şöyle. Böyle hızlı gidiyorsunuz arkadaşlar. Gittiğiniz zaman eğer çok hızlı gidiyorsanız hafif arka frene basıp debriyaja basıp ikisini birden frenlemeniz lazım. İkisini birden basmanız lazım frenleri. Eğer yavaş gidiyorsanız şu şekilde olacak. Eğer yavaş gidiyorsanız motorunuzla bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela bak ben mesela şu anda yavaş gidiyorum. Motosiklet nasıl duracak mesela bak. Bakın arkadaşlar. Hafif arka frene basıp debriyaja basıp tekrardan hemen ön frene basıp bu şekilde durabilirsiniz. Eğer ani bir durma yapacaksanız şöyle yapın arkadaşlar. Ani durmalarda bakın şöyle göstereyim ben size. Ani durma yapacaksınız. Onu da göstereyim ben size. Böyle hızlı gidiyorsunuz arkadaşlar. Durmanız gerekecek. Hemen hemen arka frene bir tık asılmanız lazım şu şekilde. Bu şekilde durmanız lazım arkadaşlar. Bakın. Arkayı fazla kaydırmamaya özen gösterin. Tabii ki de biraz arka kaydı. Ya çok da abanmayın ama kaza yaparsınız. Fazla abanırsanız kaza yaparsınız. Çok fazla abanmaya gelmez. Özellikle lastiğiniz yeni ise daha erken fren mesafesinde duracaktır. Eğer lastiğiniz kabaksa, özellikle Çin malı lastik varsa üzerinizde daha geç duracaktır motor. Çünkü Çin malı lastiğin dişleri pek iyi değil. Yani asfalta düzgün tutunmuyor. Ben de lastiğimi değiştirdim zaten. Anlaş marka lastik aldım yeni. Mesela buraya geldiniz. Motor boğuluyor bak arkadaşlar. Motor boğuluyor. Hemen ben size söyleyeyim. Hemen 4'e atın arkadaşlar. 4'ten çıkmıyor mu arkadaşlar? Hemen düşürün arkadaşlar vitesi. 3'e atın. Bak bu şekilde rahat rahat gitsin motor. Ara ara basın, gazlayın. Gazlamayacağınız bir şey yok. Ara ara böyle bu şekilde gazlayın. Fazla da gazlamamaya dikkat edin yine de. Fazla gazlamamaya dikkat edin. Bu şekilde arkadaşlar. Rodaj yapması motorun kolay ama dediğim gibi bilgi ve beceri istiyor. Yani işte motorunuzu aldığınız zaman yok ben şunu gördüm, yok 120'yi gördüm, yok 110 gördüm falan demeyin arkadaşlar. Eğer öyle yüksek süratte 110-120'yi görürseniz motorunuz uzun ömürlü ileriki zamanlarda düzgün çalışmaz. 10.000 15.000 kilometre sonra sıkıntı yaratabilirsiniz. Şu aynalar düzgün göstermiyor. O yüzden arkaya bakıyorum. Bazen oynuyor kendi kendine işte. Ben yine garantiye almak için kendimi arkaya bakıyorum hafiften şöyle. Böyle bu şekilde.
5 ile gidin arkadaşlar mesela. Yokuş aşağı 5 ile gidin. Fark etmez. Boşa atarsanız duramayabilirsiniz. Şimdi yeni gelen, yeni motosiklet alan arkadaşlarım varsa boşa atmamaya özen gösterin. Çünkü neden? Siz boştayken çok daha geç duracaksınız. Çünkü önünüze araba gelirse bayağı bir geç duracaksınız. Arabayı vurabilirsiniz. Arabayı vurmamak amacıyla vitesteyken frene basmanız daha erken, aynı arabadaki mantık gibi daha erken duracaktır. O yüzden dediğim gibi ben size vitesteyken frene basmaya özen gösterin ama çok da basmayın. Çok basarsanız motorunuz stop eder. O yüzden dedim fazla da frene basmaya gerek yok. Mesela 2 ile gidiyorsunuz arkadaşlar yavaş bir şekilde. Durmanız gerekecek. Ne yapmanız lazım? Hemen arka frene basın. Arka fren, debriyaj, ardından ön fren hafiften. Fazla da basmaya gerek yok. Hemen boşa atalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi rodaj bu şekilde yapılıyor. Bu videoda da motosiklette rodaj nasıl yapılır ve nelere dikkat etmeliyiz onu öğrenmiş oldunuz. İstediğiniz bir video varsa yorumlara yazın veyahut da motosikletinizde bir sorun varsa ona göre yorumlarda yazın. Ben de ona göre cevaplayayım. Ona göre motosikletinizi kendiniz tamir etmiş olursunuz. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlar da kanalıma abone olabilirler. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.